Öğrendin mi Türk yemekleri, yapıyor musun?
Ben öğrendim.
Evet, ben aslında hepsini yapıyorum.
Ne Wilma öğrensin?
Yani tarifsiz.
Ben öğrendim.
Tarifsiz de yapıyorum. Geçen gün bir tane programda somonlu börek yaptım bu arada.
Aa, çok güzel.
Farklı farklı börek çeşitleri. Çünkü aslında yani sushi bakarsak yani 100 tane çeşit varken yani börek içinde bence daha çok çeşit olabilir. Hatta böyle bir tane lokanta açmaya bile düşündüm. Şu anda bakıyoruz daha yani acaba yapacak mıyım vesaire.
Aa, ne güzel olur.
Çünkü evet, somonlu börek bir de şey yaptık. Çikolatalı kaymaklı börek. Hii, çok lezzetli ama gerçekten yani yaparsam sizi davet etmek isterim.
Aa, ay çok çok isterim. Peki bir şey daha soracağım. Sen aynı zamanda çok harika da bir annesin. İkizlerin var.
So.
Şimdi Türkiye'de anneler biraz evhamlıdır. Çok düşerler çocukların üstüne. Allah işte ay yemeğini yedim mi? Ay şey yaptım mı? Ay düşme. Hep görüyoruz ki özellikle ülkemizde yaşayan yabancılar ya da turistlerde görüyoruz ki çocuklarına o kadar aslında ay onu yapma, ay bunu yapma demiyorlar. Biraz daha rahat bırakıyorlar. Sen nasıl bir anne oldun? Biraz bizden etkilendin mi? O evham var mı sende de?
Tabii bende de var yani aman aman bu yanlış bir şey yeme falan çok fazla şeker yeme bunu uzun yani uyku çok önemli ama ben onlara aslında bunu hep anlatıyorum. Kendileri karar versinler. Mesela diyorum ki çok yani iPad'le falan oynama çünkü bu senin için zararlı, gözlerin bozulur vesaire vesaire. Çok çok uzun uzun anlatıyorum sonra kendiliğinden bırakıyorlar ya da bol bol su içmen lazım. Gerçekten böyle anlatıyorum onlara niye, nedenleri vesaire. Sonra kendiliğinden gidiyorlar su alıyorlar. Yani ben bu şekilde umarım yani onları şu anda 6 yaşında olacaklar.
Ay.
Bir kız bir erkek. Onlara bu şekilde yani sorumluluk almaya öğretebilirim. Çünkü bence en önemlisi bu yani. Bir de kendine güvensinler. Yani mesela lokantada kendi sipariş etsin. 5 yaşında şimdi 6 ama kendini sipariş etsin.
Ha,
İletişim kurmayı öğrensin. Bu bence yani çok çok önemli. Sağlık, kendine güvenme ve sorumluluk alma. Bence bunlar en önemli.
evet. Bu çok çok benim de çok önem verdiğim bir konu. Anne değilim ama yani bizim Türk annelerimizin biraz fazla bazen evhamlandığını görebiliyorum. Ya bir çocuk düştüğü zaman eğer sürekli onu azarlarsak ya da aman yapma, aman etme dersek o çocuk bir daha yaparken herhangi bir bireysel hareket yaparken hep endişelenip hep annesine bakıp annesinden izin aldıktan sonra yapmak zorunda hissettiği için çok özgüven kazanamayabiliyor ya da birey olma yolunda çok ilerleyemeyebiliyor.
İşte bu olmaz.
O yüzden bazen bizim ülkemizde 30 yaşını geçtikten sonra bile anne evinde kalmak mesela Normal gibi görülebiliyor. Sizde Almanya'da mesela çok rahatsız olurlar mı anneler babalar? 35 yaşına gelmiş hala evde kalıyorsa oğlu. Evde oturuyor anne babayla. Hadi git artık derler mi?
Yani onu bilmiyorum çünkü ben 17 yaşındayken kendi daireme taşındım. Çünkü annem ve babam benim oyuncu olmasını istemediler. Onun için ben de siyaset, İslam bilim, bir de tiyatro film bilimini okudum.
Ha.
Ama yani böyle onu mutlaka istediler. Yani oyuncu çok sıcak bakmadılar. Onun için ben de memur gibi oyuncuyum yani. Böyle çok erken kalkıyorum, çalışıyorum falan öyle yani.
Ama kendi hayallerine sahip çıktın. Kendi dediğinin olması için uğraştın. Bu çok önemli.
Tabii tabii ben bunu çok aynen sabah erken kalkarak çok ciddiyetle yapıyorum. Yani şimdi onlar çünkü bana hep böyle korkuttular işte sen oyuncu olursan işte şöyle olursun şöyle olursun, hiç öyle bir şeyim yok. Ben tamamen bunu çok yani bir yani ofis çalışanı gibi oyunculuk yapıyorum, evet.
Evet, disiplinle. Ama çok da başarılı oldun. Ne güzel. İyi ki de özellikle burada bizimle beraber yaptığın, verdiğin eserler de çok bizim hoşumuza gidiyor.
Ben
Böyle ufak tefek benim komik sorularım var. Acaba anlamını biliyor musunuz diye, öyle mi böyle mi diye bölümlerim var. Onlardan ilkine geçmek istiyorum. Çay mı, Türk kahvesi mi? Hatta bugün size Türk kahvesi getirdik mi, Nescafe mi getirdik?
çay çay her zaman çay. Evet,
Heh, var
Türk kahvesi.
bilmiyorum galiba.
değil mi?
Yani ben çaycıyım kesinlikle ve ince telli bardakta gerçekten. Yani Almanya'da bile bu Türk bardaktan her yerde bundan içiyorum.
Harika. Senin var mı kahve?
Kahve. Türk kahvesi.
Türk kahvesi.
Evet. Her gün her Türk kahvesi.
Nescafe mi, Türk kahvesi mi?
Kesinlikle.
Süper.
Her gün içiyorum.
Peki benim sana bir sorum var. Alman usulü ne demek biliyor musun? Alman usulü.
Tabii tabii.
Alman usulü mü, ısmarlamak mı?
Yok, ısmarlamak bence daha güzel. Aslında Almanya'da da artık öyle biliyor musunuz?
Ismarlıyor mu?
Artık kesinlikle böyle ayrı hesap öyle bir şey kalktı Almanya'da.
Aa,
Hiç yok artık.
artık sıra
Yani kim istiyorsa bir öyle bir öyle aynen.
kim istiyor? Bizdeki kadar ama yoktur herhalde. Bizde böyle ölümü gör ben vereceğim, ben ödeyeceğim. Kavga çıkıyor bizde biliyorsun. Ben ödeyeceğim, illa ben ödeyeceğim gibi.
Evet evet.
Hatta bir arkadaşım söylemişti bana, yabancı o da. Ya ölümü gör diyor. Niye ölüsünü göreyim? Niye öldü öyle?
<gasps> Oh my.
<laughs> Niye ölme ölüm niye öyle de dedim o hani çok istekli olduğunu anlatmak için dedim.
Evet evet evet.
Almanya'da ben de şeye bayılıyorum. Ne zaman Almanya'ya gitsem ay o turtalar. Ay öyle o turtalar gibisinde bak burada yiyemiyorum yani.
Ha.
İnanılmaz. Ay, acayip güzel oluyor. Turtalar, paylar, pastalar. Ay bak şimdi karnım acıktı. Peki baklava mı? Yoksa Alman turtaları, Alman pastaları mı?
Aa, yani burada tatlı çeşit aslında çok.
Evet.
Bence sütlaç. Benim için sütlaç her şeyden önce sütlaç.
Bence de. Ay çok güzel.
Hem Almanya'da var hem de Türkiye'de var bu arada. Çok yani bir favorimdir. Yani
Ay ben de çok severim sütlaç. Ben de baklava çok sevmem yani ama baklava genelde çok sevildiği için.
baklava da muhteşem tabii ki de ama böyle iyi geliyor.
Hep onu sor şey hep o bilindi.
Yani sütlaç iyi geliyor. İyi geliyor.
Sütlaç çok güzel bence de.
Benim en favori tatlı da trileçe.
Trileçe,
Trileçe, evet.
Gelsin.
ha. Balkanlara ait bir tatlı aslında o Balkanlardan gelen.
Evet. Trileçe ve kazandibi.
Ha, kazandibi
O da
Evet.
Osmanlı mutfağı tam.
yani biraz mantıksız. Yani üstü ne vardı da dibinde yiyoruz.
Bir şey diyeceğim. Tavuk göğsüyle ilgili ne düşünüyorsun?
Evet, niye tavuk var? Ama evet, çok güzel.
Ama çok güzel. Tavukları pinçik pinçik yapıyorlar. Ben çocukken öğrendiğimde çok şaşırmıştım. Bunun içinde tavuk vardı ama çok güzel oluyor.
Evet.
Evet.
Vallahi hiç aklıma gelmezdi tavuğun tatlısını yiyeceğim. Şimdi anlamı ne diye bir bölüm var. Onları sormak istiyorum. Biraz sıkıştıracağım sizleri.
Zorlayacağız, burada zorlayacağız.
Tamam, bizdensiniz tabii ki artık bayağı bir alıştınız bize ama hala belki anlamını bilmediğiniz şeyler olabilir. Mesela ayvayı yedik bugün, biz ayvayı yedik dersem ne demiş olurum? Sağlıklı beslenmekten mi bahsediyorum? Sebze.
Yok. <laughs> Yani böyle bir şey yanlış gitti, ters gitti.
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet.
Harikasın. Armut piş, ağzıma düş. <laughs> Çok zor geldi Wilma'ya. Zor ama bu zor hakikaten.
Hiç yani duymadım yani gerçekten.
Wilma sen de her şey, bak her şey çok kolay olsun istiyorsun.
Hiç kimse bana bunu söylemedi şimdiye kadar. Nedir?
Diyorsun ki böyle her şey çok basit olsun, hemen hazır olsun. Armut piş, ağzıma düş istiyorsun her şeyi.
Hmm.
Oh!
Hiç bana böyle bir kolaylık olmadı vallahi galiba.
İşte hani böyle bir şey çok kolay olsun istendiğinde işte her şey bir hazır gelsin.
<laughs> Anladım.
Oo, sen de her şey böyle armut piş ağzıma düş, öyle kolay olmuyor hayat.
Yok yok, hiç öyle bir şey. Kimse bana böyle bir şey demedi.
Evet. Çünkü sen hep disiplinli ve çalışkansın ya.
<laughs> Hep çalıştığım için.
O yüzden sana kimse öyle dememiş. Cadalos.
Nereden bulmuşsunuz bunları?
Evet ya, biz niye bunları duymuyorduk daha önce?
<laughs> Caydalos?
Cahit Cadalos.
Cadalos.
Calalos.
Senin hani oynadığın bir rol vardı ya, böyle biraz kötü bir kadın gelin böyle kötü. Ay dizinin ismini unuttum. Yönetmenim hatırlıyor muyuz dizinin ismini?
Öyle bir geçer zaman ki.
Öyle bir geçer zaman biraz böyle Karolin. Karolin biraz cadalozdu.
Öyle mi?
Evet.
Ha, cadı gibi, cadı gibi.
Cadı gibi. Aynen.
Ha.
<laughs> Cadaloz.
Sanırım benim geçmişimde yani belki bir genetik test falan analiz yapmam lazım. Belki ben zaten her zaman Türktüm.
Değil mi?
Zaten öyle geliyor bana.
Değil mi? Her zaman sen de bir evet bu sıcakkanlının bu tatlılığın gerçekten hiç yani biz belki bu da bir ön yargı. Almanlar hep böyle daha soğuk geliyor.
Yok, aslında soğuk değil. Sadece bence farkı burada yani Almanlar ilk baştan biraz mesafeli ama arkadaşlık sonradan karar veriyor.
Mesafe koyuyorlar.
Tamam benim arkadaş ya da değil. Sonra arkadaş olduğunu karar verdikten sonra onu ölümü kadar.
Den sonra aa,
Yani gerçekten bu arkadaşlık çok çok iyi o zaman. Ve burada bir ilk baştan yani Amerikalılar da öyle. İlk baştan bu sıcakkanlılık sonradan karar veriyor arkadaş olsun, olacak mı değil mi? Ona göre devam ediyor her şey. Yani bu şekilde ben de her zaman yani ben de biraz daha yani bu evet yani niye mesafeli davranayım ki? Yani şimdi ilk baştan tabii ki ben zaten çok seviyorum yeni insanları tanışmayı. Bu sevinç, bu bir sevinç yani, değil mi?
ha, çok güzel.
Yani öyle değil mi yani?